Merhabalar arkadaşlar. Yasemin'in Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin herkese. Biz cümleten iyiyiz arkadaşlar. Şimdi bu sefer gündüz vakti bir çekim yapalım dedik sevgili dostlarım. Onu bırak anneciğim, bırak. Arkadaşlar şimdi menemen yapacağız. Sizlerle birlikte menemen yapacağız. İlk önce biberlerimi doğramakla başlıyorum. Hemen geçtim arkadaşlar. Acele ediyorum, acıktılar çünkü. Şöyle biberlerimi doğramakla başlıyorum arkadaşlar. Bugün ayın kaçı oğlum? Onu da söyleyelim.
8 Eylül saatte 3.45.
Evet arkadaşlar.
Salı.
Eylül'ün ilk haftasındayız. Günler gelip geçiyor. Değil mi oğlum? Bir de menemen çekimi yapalım.
Barış,
menemen gösterelim diye düşündüm.
Barış gel. Bak düşersin Barış.
Barış anneciğim bak eğilme. Hadi git Tevfik babanın yanına git. Hadi.
Tamam ama sarkma oradan.
Usludur lütfen bak oğlum. Kapat anneciğim buzdolabını, kapat. Arkadaşlar aşuremizi yaptık. Kanalımıza attık. Şu kötülerini alıyorum.
Şey açayım ya da ya.
Barış bak bluzum yırtılır. Yapma oğlum, yapma.
Ya oğlum yapma ya.
Evet, döküyoruz arkadaşlar. Biberimizle başlıyoruz. Biberi bir altını açmayayım önce oğlum. Domatesleri bir kabuklarını soyayım anneciğim. Heh. Evet. Bıçağımı yıkayayım anneciğim, bir dakika. Barış benim aklımı aldırıyor vallahi billahi. Hı. Domatesimizin kabuklarını soyalım sevgili dostlar. Şimdi marketten aldım geldim. Domates yoktu evde. Bu güzel olur. Hem renk verir menemenlikte.
İşte böyle arkadaşlar. Yaramaz Barış'la uğraşıyoruz. Ben bazen soğan katıyorum sevgili dostlar. Bazen katmıyorum. Benim işim belli <laughs> olmuyor. Herkes nasıl yapıyor bilmiyorum ama ben bu şekilde yapıyorum. Bazen soğanlı, bazen soğansız. Yani yaz bitmeden menemen yemek lazım. Değil mi oğlum, bol bol?
Hı.
Seviyor mu Deniz menemeni?
He, ama soğansız.
Soğansız mı oğlum?
Ya soğan acı oluyor.
Bakın arkadaşlar, soğansız seviyorlar.
Zaten biberi de az olacak, domatesi de en çok yumurta olacak.
Yok anneciğim, yumurtası az olacak asıl.
Asıl yumurtası <laughs> çok olacak.
Şimdi ben buna iki tane yumurta katayım.
Yoksa hiçbir şey fark etmiyor ki. Normal şeyi yemiş gibi oluyorsun. Domates.
Yeşil soğan aldım. Arkadaşlar ben bugün çocuklara uzak doğu Japon çorbası, ramen çorbası yapacağım. Bugün deneyeceğim. Bir dahakinde inşallah sizlerle beraber onun çekimini yapacağız inşallah. Daha makarnalı böreği yapamadım oğlum çekimini ya. Makarnalı börek kaldı.
Hı.
Onu yapacağız daha arkadaşlar sizlerle. Humus yapacağız. İnşallah Allah nasip ederse hepsini yapacağız arkadaşlar. Humus düşünüyorum bir gün yapmayı. İşte ramen çorbası. Böyle sırayla arkadaşlar yemek videolarımıza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle. Artık yavaş yavaş açabiliriz anneciğim. Yağını katıyoruz arkadaşlar. Tahta kaşığımı, oradan tahta kaşığımı alsana oğlum. Şimdi şu temiz, ben şu tezgahımı bir sileyim oğlum. Tezgahımı silmeden rahat edemiyorum. Biberin içine koy anneciğim. Tahta kaşığı biberin içine koy.
Altı açık mı bunun? Yok.
Altını açalım. Açabilecek misin oğlum? Çeker.
Ne kadar açayım?
Evet.
Kısıyorum.
Kıs anneciğim. Tuzunu.
Orta.
Orta ateş. Tuzunu katıyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu katalım. Yeterli. Evet, şimdi ben domateslerimi doğramaya başlayayım. Bıçağımı bir daha yıkıyorum.
O kavrulurken ben domatesimi doğrayayım.
Ya bunu şöyle şöyle.
Biber kavrulurken biz bu işlemleri yapalım. Daha küçük doğramak için dedim şöyle dilimleyerek yapayım. Şunu atalım.
Kızarmaya başlıyor yavaştan.
Hı hı. Orta ateş aldın değil mi oğlum?
Aha, biraz daha kısayım.
Domatesi yetiştireceğim çünkü ona.
Biraz daha kıstım ya. Zaten o direkt yanar. Şey yaparız.
Ondan sonra hemen soframızı hazırlayalım oğlum. Arkadaşlar bu sene daha bu domates sosluktan da yapamadım. Yani menemenlik. Tamam yap tatlım.
Açayım mı biraz altını?
Aç oğlum, yetiştiriyorum. Az kaldı şimdi. Geliyorum anneciğim. Evet. Şey aşamasını bitirdik oğlum. Doğrama aşamasını.
Arkadaşlar ondan sonra bizim Isparta yöresine ait ekmek aşı, yöresel ekmek aşı var. Onu çekmeyi düşünüyoruz inşallah bir gün müsait zamanda. Geldim anneciğim. Şimdi ocağımın başına geçtim sevgili dostlarım. Evet.
Sen niye topu patlattın değil mi?
Biberimizi biraz biberimizi kavuralım.
Ya patladı işte anneciğim.
Belki de ben çorbasını çeker miyiz oğlum akşam? Müsait olursak.
Bakarız.
Tamam oğlum, bunu atarız kanalımıza.
<laughs> Bir de yapabileceğiz mi ilk yapışta?
Yaparız oğlum. Tavuklu yapacağım ama kırmızı etli değil. Bir daha çekim yapacağım.
Ya kırmızı etli yapma zaten, tavuklu daha iyi olur.
Zaten kırmızı etli genel iki türlü de yapılıyormuş oğlum. Kırmızı etli de yapılıyor.
Ya kırmızı etli çok şey olur ya. Tavuk etli her türlü.
Ağır mı olur?
Tavuk eti her türlü daha iyi kırmızı etten.
Şimdi anneciğim ben noodle'lu da oluyor bu. Makarnalı da oluyor. Ben erişte makarna aldım ama.
Noodle'la. Bence ilk bir noodle'la yapalım. Sonra erişte.
O zaman noodle alacağız bir de bugün BİM'den alırız. Tamam.
Bu ne kadar pişecek?
Az kaldı. Altını açarız olmazsa tasını.
Açık yağ altı zaten.
Arkadaşlar burada da bakın benim şeyim var. Göstersene oğlum. Arkadaşlar kürüm var. Bu şey arkadaşlar maydanoz, limon, limon suyu, sarımsak, zencefil. Bunu yaptım. Bu kürü her gün günde 2 bardak içiyorum. Bugün başladı. Zayıflama kürü arkadaşlar bu. Yediklerime de tabii dikkat ediyorum. Şeker var. Bir de onu hazırladım. Zaten ben ekmek yemiyorum arkadaşlar fazla. Bazen kaçırıyoruz ama işte şekeri ölçüyoruz her gün. Şeker çıkmaması için pek beyaz ekmek yemiyorum. Ama bazen kaçırıyoruz ha oğlum. Akşam mesela ekmek arası yedik. Değil mi anneciğim?
Hmm.
Sizlere uyuyorum ben de ha. Rejim bozuluyor. Arkadaşlar çünkü diyet listesi verdi doktor. Dahiliyeci diyetisyene gönderdi. Aynen annemin de öyle. O yüzden sebze yemekleri ağırlıklı aslında yemek lazım değil mi oğlum? Ama çocuklar bazen başka şeyler de istiyor.
Yok.
Tamam.
O kadar da şey yapmana gerek yok.
O kadar da oğlum uymama gerek yok değil mi? Arkadaşlar şöyle tabağımı koy oğlum.
Ya ne olacak? Bir şey yedin diye ölecek misin?
Evet. Arkadaşlar şimdi domatesimizi attık. Domatesimiz de olsun. Bu şekilde. Çukur çukur tavayı tercih etmişim. Aslında keşke yayvanı tercih etseydik ama olsun. Ben yumurtalarımı getireyim, yıkayayım oğlum. 3 yumurta mı denk kıralım?
Normalde kaç kırıyorsun?
Geldin mi Fevzi?
Ha işte normalde kaç kırıyor?
Ben 2 kırıyordum oğlum.
3 kır bakalım <laughs> nasıl olacak.
3 mü kırayım? Şimdi hazır olur. Peki zaten çekimimiz bitince. Şu, baksana şunu aldım. Şu.
Çekim devam ediyor mu?
Ha, devam ediyor. Baksana şu güzel herhalde. Evet, sulanmaya başladı domates. Şu yeşil soğanlardan yıkayalım ya. Evet, güzel olur. Dur oğlum, geliyorum. Şimdi sen Deniz noodle mu katalım diyorsun oğlum?
Noodle'la deneyelim ilk.
Ramonu. Ha?
İlk noodle'la deneyelim.
Aslında benim de aklıma ilk noodle'la geldi denemek. Neyse makarnalarımız dursun, kullanırız ha oğlum bak. Ne güzel makarnalar.
Hı.
Biri fırın makarna, biri göstersene oğlum. Biri fırın makarna arkadaşlar, biri de böyle eriştenin uzunu. Geliyorum oğlum. Şöyle yeşil soğan yıkayayım dedim oğlum. Menemen de güzel olur. Bunları ayıklayayım. Şimdi Deniz biliyor musun? Noodle'ın üzerine yeşil soğan doğranıyor. Yaprakları. Olmazsa olmazı oymuş. Yani lezzet veren, lezzetini arttıran. Evet arkadaşlar, bakın domatesimiz sulanmaya başladı. Sarımsaklı doğrasa mıydım bir diş lezzet verirdi ama birazcık karabiber atalım anneciğim. Acı biber katmıyorum çünkü belki. Arkadaşlar karabiber katalım. Biraz pul biber katalım, çok az. Tamam, fazla da karıştırmayalım. Üzerine yumurtamızı kıracağız. Şöyle bir kaynasın. İyice karıştırdım buraları ben. Şunları şöyle alayım da şimdi masayı hazırlayacağım ya anneciğim. Soğanları da ayıklayacağız.
Oluyor mu oğlum?
Ne kadar şey kaldı bunun?
Az kaldı yani. Şeker koyacağım. Bu da Barış'ın bebe bisküvisi. Şunu şu kutunun içine koyarız. Heh. Bugün de dolapları sileceğim oğlum. Mutfağın dolaplarını. Şu tarafı sildim de o taraf kaldı. Işığını açtın mı oğlum?
Kapalı.
Işığını açtığın zaman rengi daha güzel gözüküyor. Heh. Bence kıralım artık. Evet arkadaşlar, ben kırıyorum. Yumurtalarımı yıkadım. Kırıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz bakın. Sarısına hiç dokunmuyoruz. Böyle sürekli beyazını yandan yandan dağıtmadan pişiriyoruz. Şöyle. Çünkü bandırıyorlar. Şamandıra.
Ne?
Şamandıra deniyor böyle ekmek bandırmaya anneciğim. Şunun üzerine domatesin bak şeyi geldi, görüyor musun? Sarısı kayboldu. Neyse. Bakın arkadaşlar, hiç bozmuyorum sarısını. Onu yerken biz bozacağız. Niye bunun sarısının üstüne geldi beyazı?
İyi sıcaklık gelmiyor telefona.
Aslında ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Kafam dağıldı. Şey yapıyorum arkadaşlar. Sarısını beyazını ayırıyorum. Beyazını bir bununla pişiriyorum. Sarısını üstüne atıyorum. Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle daha güzel olur. Beyazını önce bu domatesle biberle pişireceksiniz. Heh. Keşke öyle yapsaydık. Aklıma gelmedi. Unuttum. Aslında öyle yapıyordum. Hı. Sarısı bak burada kaldı bunun da. Bir kısayım bakayım.
Şu ışığı bir kapatayım bakayım. Anneciğim onun ışığını aç.
Ha,
Heh, aç. Heh, şimdi bak oldu. Şunu biraz dağıttık. Olsun. O kadar olur. Evet. Böyle tavadan mı yesek ki oğlum?
Ha, daha iyi olur ya.
Ben Ozan'a bir daha yaparım olmazsa. Kalktı mı acaba Ozan?
Kalkmıştır.
Bakayım. Evet. Şimdi kapatacağız arkadaşlar. Birazdan az kaldı. Ben bir daha öyle aslında arkadaşlar ben öyle yapıyordum. Öyle çok güzel oluyordu. Beyazını kırıyordum. Domatesiyle biberiyle biraz pişirip üzerine sarılarını böyle tek tek löp löp koyuyordum. Ayrışıyordu ikisi. Unuttuk.
Şimdi oldu mu bu?
Az kaldı anneciğim. Şöyle bandırırız değil mi şunları da?
Ha.
Bence pişti anneciğim. Zaten baksana şey gibi pişti. Poşi yöntemiyle pişen yumurta gibi pişti. Kapattım. Şimdi şöyle anneciğim. Ben her zaman menemeni yaptıktan sonra dur anneciğim. Arkadaşlar bir de üzerine ben böyle sıvı yağ gezdiririm. Böyle üzeri parlak olur. Böyle daha bir lezzetli geliyor bana. Heh. Ya işte değişik <laughs> versiyonlar. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Karabiberi tekrar dökelim. Hem içinde var hem üstünde olsun. Şöyle arkadaşlar karabiberini de döktük. Heh, tamam. Bu şekilde sevgili dostlarım. Böyle oldu bizim menemenimiz. Evet arkadaşlar, sizinle menemen videosunda buluştuk. Menemenimizi yaptık. Yemeğimizin sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir yemek videosunda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beklerim kanalıma. Gelin beraber yemekler yapalım. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.